Merhabalar diyoruz arkadaşlar. Bugün Age of History üçü çok beğendiniz, çok sevdiniz. Ben de yeni bölümünü çekeyim dedim. Yunanistan'ı haritadan siliyoruz diyoruz. Ve bu serimize özel Osmanlı'ya dönüştüreceğiz biliyorsunuz Türkiye'yi. Osmanlı fesimizi de aldık, devam edelim. Bu seriyi çok sevdiniz. Niye öyle oldu anlamadım. Bir altı yüz elli, altı yüz bilmem kaç izleyip duruyorsunuz videoları. Ben de dedim biz de verelim dedik o zaman. Beğendiyseniz verelim dedik. Hatta bu serimize özel gördüğünüz üzere Türkiye'yi Osmanlı İmparatorluğu'na çevirebiliyoruz. Bu yolda <laughs>
Senin fesin nerede?
Fes başıma, fes.
kendime bir fes aldım, sapma. Fesimizi takacağız ve kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi devam ediyoruz. Başladık. Ee, bu arada fesi yanlış yerlere, siyasi yerlere, cartlara, cartlara çekmeyin. Festir yani, takıyoruz, anladın mı? Oyun hani konsept neyse. Şu an bakacağız. Komşu ülkelerle ilişkilerimize ilk önce bakacağız. Ondan sonra Yunanistan taraflarını al almaya çalışacağız. Zaten Yunanistan'ımızın çoğu bizde. Yunanistan tarafını direkt komple alacağız ve bu defteri kapatacağız. Romanya sayesinde biraz elimizden kurtulabildi Yunanistan. Neyse. Olumsuz savaş ilan edeceğim zaten. Şöyle şuraya çekeceğim. İran'la müttefik miyiz diye bakıyorum hemen. İttifak İran. Tamam. Şimdi şöyle başlatacağım. Zamanımızı hızlandıralım sağ üstten. Tamam. Şimdi iki yüz burada. iki yüz burada fazla oldu. Bunu ikiye bölelim. Yüzünü başına birini atlayalım ve şuraya gönderelim. Heh. Tamam. Aslında yüz de buraya fazla gelebilir de. Neyse neyse neyse. Savaş ilan et diyeceğim. Buradaki stratejimiz şu olacak. Yunanistan bölgesine ağırlık vereceğiz. Zaten savaş bittiğinde büyük ihtimalle bize çok puan kalmayacak. Çünkü çok güçlü bir ülke Romanya bize karşı koyacağı için tüm topraklarını alamayacağız. O yüzden özellikle Balkanları bizde. Şurayı alacağız, toparlayacağız. Hemen toparlıyorum. Bizim ülkemize onlar saldıracak. Biz kendi ülkemize saldıranlara karışmayacağız. İttifakımız İran gelip onları temizleyecek diye düşünüyoruz yani. Şimdi gelir, ilişkilerimiz zaten berbat, bir de savaş açtı açacak. Fakat Ukrayna önemli değil. İran onu da halleder diye düşünüyorum. Savaş ilan et. İran'ı çağırıyorum şuradan. Savaş ilan ediyorum. Bir tarihi durduruyorum hemen. Bakın direkt İran askeri birliklerini yola çıkardı. Şimdi İran gelmeden benim buraları İran'dan hızlı kapmam lazım. Dostumla yarışıyorum şu an. Şu şuraya gitsin. Şuraya gitsin. İran kaparsa bizim için zorluk çıkarıyor. Ee, direkt seksen biri başkente atıyorum. Büyük ihtimalle ölecek orada. Şu da şöyle ilerle. Başlatalım bir bakalım ne olacak. Tamam, aldık. Hemen İran gelmeden biz buraları fethiye devam edelim. Şurada. Oo. Tamam, biz sadece Yunanistan kısımlarına odaklanalım. Ordumuzu bertaraf ettiler çünkü. Tamam, Ukrayna burada yüz otuz iki, bu yüz otuz iki kişilik birlik bizi çok... Tamam, İran dahil oldu. Bakalım İran bunlara ne kadar etki edebilecek, onu izleyeceğim. İran ikisini birden toparlıyor. Şöyle yapacağım. Bizim de ordumuz elli kişi olmasına rağmen geri çekildi mesela. Ben onu anlayamadım. Bir stratejimizi gözden geçirelim. Romanya tüm buraları ele geçirdiği için bizim için aşırı büyük bir zorluk çıkarıyor. Ee, biz Yunanistan'ı Romanya fethetmişti. Oyunu biz kaçırmıştık. Biz Yunanistan Romanya tarafından işgal edilmeden hemen öncesinden devam edeceğiz. Çünkü orada biz bir zamanı kaçırdık yanlışlıkla. Şu an geri döndük. Huzursuzluk, burada bir huzursuzluk problemimiz vardı, onu hatırladım. Yurt inşa edecektik onun için. Paramız yetmiyor. Bir bin lira daha biriktirelim. Tüm yurtlarımızı şey yapalım. Çünkü burada ayaklanma çıkacak. Biz orada onu kaçırmasak iyi olurdu ya. Bir gözden kaçtı o. O yüzden arada Yunanistan gittiği için bizim video Ülkemizin önüne geçti yani. Şöyle hemen ben buraları manuel elimle huzursuzluğunu indiriyorum. Birazdan buralara yurt inşa edeceğim. Bu yurtların huzursuzluğu indirdiğini görmüştüm internette. Çok hızlı huzursuzluk çıkıyor bu arada. Şimdi yurtlar dört bin altı yüz huzursuzluk gene devam ediyor. dört bin altı yüz olana kadar paramız. Elimiz huzursuzluğu indireceğiz. Şimdi yurtlar diyoruz dört bin altı yüz, evet devam et, tamam. Buradaki problemi çözdük. Şimdi burada askeri birliğimiz oluşuyor. Burada yüz yetmiş beş kişilik bir askeri birliğimiz var. Burada dört kişilik bir askeri birliğimiz var. Ee, şöyle geleceğiz bakalım buralarda var mıydı? Şimdi çıkaralım, saçımız kaşındı biraz. Takarız birazdan yine. Şöyle yapalım bakalım haritamıza. Tamam. Şu askeri birlik üretilmeye devam ediyor. Devam etsin bir yandan. Ee, bekleyelim bekleyelim. yirmi sekiz elli dört. Ya biz bayağı güçlüyüz ama işte bu gücümüzü geriye tam dökememiştik en son.
Yedi üç.
Böyle biraz vergi verimliliğini yükselteceğim. Binalardan şöyle aşağı geleceğim. Tahıl çiftliği. Tahıl çiftlikleri ekonomiye can kaynağı adeta. Aşırı güç veriyor ekonomiye ve kalıcı güç veriyor. Vergi verimliliğini falan yükseltirseniz geçici, kalıcı değil. Bakın paraya günlük altta gelen artı doksan iki olan nasıl hızlı artıyor şimdi. Aşırı hızlı para arttı. Şimdi biz e, bir de e, paramız on bin olunca atom bombası nükleer santrali inşa edeceğiz. Şimdi burada yirmi beş kişilik birlik. Bu birliği buraya getirip devam edeceğiz üretime. Bu iki birliği birleştireceğiz. Birimleri birleştir. Başına bir komutan atandı otomatik. Tamam. beşe altı, dörde yedi. beş altı çok küçük değil mi ya? Başka generalimiz yok mu? altıya üç, dokuza üç. üç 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 zaten hep yani dokuz olsun bari. Tamam. Böyle şu askeri birliği modern piyade, mekanize piyade, orta tank, savaş uçağı, yetersiz alan, bombardıman uçağı yapacağız biraz. O doksan düşer çünkü askeri asker e, geliştirdiğimiz için kendimizi bu tankların bakım masrafı, askerlerin masrafları oluyor. Ordu bakım masrafı bayağı yüksek oluyor. Şöyle bakalım. Eksi beş il bakımı eksi beş diyor. Ne lan? Paramızı on bin yapalım bir de girmeden ön, hemen önce çünkü e, Yunanistan'a ben atom bombası da atmak istiyorum açıkçası. Atom bombası da açmak istiyorum. Agresif genişlemeyi indireceğim. Bu e, durmadan yeni yerler fethettikçe diğer ülkelerin bize karşı aşırı cephe almasını engelleyen bir şey. Olay sınırı altyapı geliştirme maliyeti, bakalım başka ne alabiliriz? Araştırmamız zaten yüksek. Onlarda sıkıntı yok. Bakalım. Bina bakım maliyeti düşürülebilir. Çok mantıklı bir şey. yüzde iki buçuk. Ve birimlere bir saldırı verelim öyle mi? Büyüme oranı arttırabiliyoruz. O bayağı güzel bir şeymiş. Tam büyüme oranı arttıralım biz. Zaten yeni puanlarımız gelecek. dört bin üç yüz. Şu on bin olsun, biz bir atom bombası üretimi yapalım. Bir bekleyelim. Başka yerlerde unuttuğumuz askeri birliklerimiz var mı diye bakıyorum. E, Katar'ı alırız. Evet, Katar. Şu anda fethedeceğimiz yerlere bir bakalım. Katar'ı fethedelim. E, Bahreyn'i fethedelim. Birleşik Arap Emirlikleri'ni fethedelim. Evet, bunları alalım. Ondan sonra şuralarda alabileceğimiz, burası neresi? Burayı bilmiyorum. Burayı alalım. Güney Ostovya. Bu ne lan? Bunları seni alacağım. İran'la müttefiklik şansını kaybettik herhalde. İttifak oluştur. Teklif gönder. Kabul edildi. Tamam. İran'la ittifak olmanın en iyi yanı İran aşırı güçlü. Nereye dalarsanız dalın hemen işinizi çözüyor. Şunun adını, ülkenin adını değiştirdim. Seni alacağım. Ülkenin adı değişti biraz. Buranın adını da tam Osmanlı İmparatorluğu yap o zaman adını falan değil mi? Yok, olmuyor işte. Danışman yok. Oo, bu danışmanlar ülkemizin yani başbakanları gibi düşünün. Yurt inşası, ekonomi Şeyi. Vergi verimliliği artış maliyeti. Bak bu çok güzel. Aylık araştırma, alay sınırı. Birimlere saldırı veriyor. Çok iyi. Tamam. Vergi verimliliği güzel. Tamam. Şimdi vergi verimliliği yine o kadar yükseltmişken bir de vergi, vergi verimliliği basalım. Vergi verimliliği aynı anda yani şey de götürüyor. Oo, yeni e, teknoloji geliştirdik. Ağır tankları icat ettik. Ağır tank katalım biraz ordumuza. Tamam. Biraz ağır tank da yapalım. Ve yerleşimcilerimiz var şu şekilde. Yerleşimcilerimiz de ne işe yarıyor? Yani bir herhangi bir kuşatma yapamıyorlar. Pek bir şeyleri yok. Sadece hani ucuz yollu e, o bölgeyi tutma gibi düşünün yani. Pek bir savaşta etkinliği yok. Köylü işte, çapulcu. Birliğimizin birisi şu taraftan, birisi şu taraftan mı girsin diye düşündüm ama e, sanki birliklerimiz yetersiz kal kalabilir. Şöyle yapalım, biz bu birliği ikiye bölelim. Birliğimizin yine buna da komutan atayalım. Kalın üstünde komutan var, tamam. Bir birliği denize indirelim. Ee, bir birliği şöyle indirelim. Bir birlikte şöyle gelsin. Bir atom bombamızı üretelim. Ondan sonra zaten Makedonya'yı alırız. Ee, Karadağ alırız. Karadağ, Makedonya, seni alacağım ülkesi, adını bilmediğim ülke, Katar, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt. Buraları alalım. Bak buralar güzel. Sonra da Afrika'ya geçelim. Hatta diğer bölümü biz Afrika bölümü olarak da düzenleyebiliriz yani. Şöyle Türkiye'den Afrika'da da. Çünkü ben Afrika'nın ileriki dünya düzeninde önemli bir rol oynayacağını düşünüyorum. Allah Allah. Düşünüyorum, hayırdır. <laughs> Kazakistan taraflarına girmeyeceğim. Toprakları çok verimsiz ama şu taraflarda, Japonya taraflarında bir şeyler yapabilirim. Japonya, Japonya duruyor değil mi? Heh. Japonya taraflarında bir şeyler yapabilirim. Neyse şöyle yapalım. Bize bakalım. Biz sekiz bin. Tamam, on bin olmasını bekleyelim hemen. Abi siz iki saniyede bir şey yapıyorsunuz. Ben bekliyorum burada. Siz hızlanmışsınız yani. Biden ya. Ama Mısır'ın sınırları böyle bıçakla çekilmiş gibi. Bu niye böyle onu anlamadım. Türkiye'deki sınırlar hep böyle görüntüsü bozuk gibi. O Amerika'da falan da öyleydi herhalde. Ya aynen, baksanıza böyle kare kare. Şu şeyleri, eyaletlerin neyse ne anlatıyorsun baba ya. Baksana kare kare işte bak.
Acı çekmek bir şey değil ama neyin acısını çektiğini bilmemek kahrediyor insanı.
Ki bizim Cumhurbaşkanı öldü bu arada. Böyle o eyaletlerin çizgileri niye gözükmüyor ya? E yalan söylemiyorum ya. Liderim de öldü. dokuz bin altı yüz hemen şöyle yapacağım. Nükleer reaktörü kuracağım on bin olduğu anda. Paramız yükseldikçe bu arada enflasyon da çıkıyor. Yani şöyle göstereyim. Bir dakika oyun durduralım. Şöyle ki bizim aslında aylık gelirimiz artı kırk beş yazıyor ama artı iki yüz kırk sekiz normalde. Bunun ne kadarı ekonomiden, ne kadar nereden burada yazıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Askeri harcamamız zaten bu iki yüz kırk sekizin yüz yirmi yedisini harcıyor. İl bakımı bunlara gerek yok. Halkımıza zarar, halkımıza hizmetten dolayı zarar ediyorsak edelim be diyoruz. Enflasyon yüzde sıfır. Bu para çok artarsa bu enflasyon da artmaya başlıyor. Şöyle bekleyelim. Biz şu anda yedinciyiz. altı. Aa, Çin'i geçti. iki. Çok iyi. Danışman yok. Aa, idari danışman maddi açıdan çok önemli. Vergi verimliliğini artı on yükseltiyor. Direkt paramız elli bire çıktı günlük getirimiz gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Başkenti yükselt. yedi yüz. Tamam, onu yükseltelim. Danışmanı terfi et.
E, dünya harikası inşa edilebilir. Petra. Aa bunlar. Aa Mescid-i Haram. Aa üç yüz çok da ucuz. E, hemen inşa edelim. iki bin yüz kırk dörtte iki yıl sonra bitecek. E, çok iyi. Biz seçtik mi yani? Bir dakika. Dünya harikası. Ayasofya. E, oğlum hepsini üç yüz lira falan diyor. Yani yapalım hepsini. Biz ele geçirdiğimiz yerlerde e, böyle kayda değer ne varsa onu oyunda da gösterebiliyormuşuz. Mesela Mescid-i Haram neredeydi ya? Bilmiyorum ki. Heh. Mekke'de Mescid-i Haram'ı inşa ediyoruz mesela. Ee, ondan sonra İstanbul'da Ayasofya'yı inşa ediyoruz. Şöyle gelelim. Ee, dünya harikası Petra. Bu arada Yunanistan şu, şu topraklarda bir yerde mi o Petra? Petra'nın nerede olduğunu inan ki bilmiyorum ya. Neyse. Ee, şöyle bakalım. Dünya harikası son bu. Tamam. Dünya harikalarını inşa edelim. Japonya'dan bize armağan gelip duruyor bu arada. Japonya'yla da ittifak olabiliriz. Kabul et otuz lira zaten bir şey değil. Aa, armağanı kabul edince direkt Çin ve Fransa mı? İtalya. Neyse. Nükleer reaktörü inşa edeceğim. Nükleer reaktörü inşa ettik. Her nükleer reaktörü e, seviyesini arttırdığımızda atom bombası başına maliyetimiz düşüyor. Daha ucuz atom bombası mal ediyoruz. Bu çevre komşularımızla ilişkilerimizi hemen geliştirelim. İleride bize aşırı sıkıntı yapıyorlar. Böyle bakalım. İran'la geliştirelim. Türkiye zaten bu sıfır kalabilir. Libya umurumda değil. Onu zaten alacağız. Afrika şeyimizde, yolculuğumuzda. Fransa çok bize kızmasın. Tamam. Çevremde şu an bize aşırı sıkıntı yapacak, aşırı sinirli. Bir Yunanistan işte, işte istediği kadar kızabilir, umurumda olmaz. Ee, bir atom bombamızı da üretelim, sonra dalalım. dokuz yüz zaten maliyeti. Dünya arkası inşa edildi, çok iyi. Bir atom bombamızı yaptık. Bir tane daha yap yapalım. O sırada biz bir altmış dörtlük buna da bu arada bir komutan verelim. Tamam. Bakalım. Direkt başkenti aldık. Direkt burası düştü. Aşırı güçsüz çıktılar benim düşündüğüme göre bu arada. Burayı da aldık. Bu direkt buraya ilerlesin. Oyunu durduruyorum. Her hamlemde oyunu durduruyorum. İran yardıma gelmeden şöyle biz birliğimizi böyle hiçbir şekilde atom bombasına falan gerek yokmuş bu arada. Hatta birlikleri de aşırı fazla. Biz bunları fazla büyütmüşüz gözümüzde ya. Bunların yani keşke direkt alsaymışız yani. Şöyle yapalım. Yukarıdakini de bölelim. Bölelim. Zaten askerleri yok. Hiçbir şeyleri yok. Ben anlamadım bu nasıl bir ülke. Yani biz size özel video çekelim dedik. Siz garip bir ülke çıktı ya bu. E, tamam. Savaş bitti. Şurayı da ele geçirdik. Çok iyi. Atabilirim zaten. Bu şekilde bakalım. Şunlar da nasıl olacak burada? Zaten İran'da direkt desteğe geldi. Şöyle biz bir savaşı bitirelim. Şimdi Yunanistan kardeşim. Senden bir taleplerde bulunacağım. Ben ayıptır söylemesi. Şöyle istiyorum babam. Toprakları çok değerli olduğu için puanımızı emiyor. Baksanıza bayağı bir puan gitti. Tüm topraklarını vermedi. Şöyle yap.
Heh. Tamam. Bu şekilde ben okeyim. Geri kalanına puanımız yetmedi çünkü. Varsa hatta şuralarda bir tane bir şehriniz falan. Hani bir tane bir dokuzluk. Baksana adamların bir dokuzluk şeyi yok yani şehri yok. Bunların şehirlerinden bize aşırı katkı gelecek o zaman. Direkt de kazandık savaşı. Belki de işte aynen İran'ın savaşa müdahil olmasından dolayı. Neyse biz beş yıl sonra yine savaşırız bunlarla ya. Talepleri uygulat diyoruz. Tamam. Harika oldu. Zaten şu Atina'yı aldık. Adaları aldık. Balkanlara yani Avrupa'ya girdik. Şöyle Akdeniz'e daha da açıldık. Daha ne olsun. Şimdilik bu kadar diyoruz. Beğenirseniz tekrardan çekerim. Beğenmezseniz çekmem. Ve fesimi de takıyorum. Görüşürüz ya.